Dışında 2 numaralı Hidden Jewels, 2 boy gerilerinde dışarıda 1 numaralı Impulsive, 1 boy içinde 5 numaralı Pendragon, 2 boy geride. Grubun son sırasında 3 numaralı Uludaz var. Son viraj dönülmek üzere, bariyer dibindeki 4 numaralı Last Shadow çok az farklı önde. 2 numaralı Hidden Jewels aradaki fark kapattı dışarıdan. 1 numaralı Impulsive'in ve 3 numaralı Uludaz'ın atakları var. 5 numaralı Pendragon da bariyer dibine yerleşti. Safkanlar son 400 metreye girdi. Bariyer dibinden 5 numaralı Pendragon'ın dışarıdan ve 3 numaralı Uludaz'ın atakları var. Ortadaysa 4 numaralı Last Shadow yer alıyor. Son 200'e gelirken dıştaki 3 numaralı Uludaz etkili olmaya başladı. Liderliği aldıktan sonra da farkı 1,5-2 boy yaptı daha geriden. 1 numaralı Impulsive ikinciliğe sokuldu. Son 50'de 3 numaralı Uludaz önde. Fark 1 boy kadar 3 numaralı Uludaz kazanıyor. 1 numaralı Impulsive ikinci, 4 numaralı Last Shadow üçüncü, 2 numaralı Hidden Jewels da koşuyu dördüncü olarak tamamladı. 3 numaralı Uludaz Adem Aslan'la kazandı.